Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ücretsiz mega, evet mega kutular açacağız arkadaşlar. İkincisindeyiz arkadaşlar. Hashtag iki görmüşsünüzdür. İnanılmaz şeyler yaşayacağımızı düşünüyoruz. Çok karakter çıkartacağımızı düşünüyoruz. Bakalım kaç karakter çıkaracağız. Şu jeton katlayıcımızı alalım hemen. Bu ana hesabım arkadaşlar, biliyorsunuz belki. Ee, şuradan hemen mega kutuya basalım abi. Aksesuar ya da yıldız güçleri bekliyorum. Haydi bismillah, bastık ve vermedi bir şey. Vermedi bir şey. Şimdi diğer hesabımıza doğru geçiş yapalım. Evet, yirmi yedi tane mega kutu açacağız arkadaşlar bugün. Bakalım neler yapacağız. Hemen şunları bir toparlayalım. Ne bunlar? Hemen ücretsizden elmasımızı alalım. Elmas önemli. Şuradan hemen mega kutumuza bastık. Hemen bir bastık ve beş. Tamam. Güzel. Supercell, seni seviyorum. Sen verirsin güzel karakterler. Şimdi diğer hesaba geçelim. Evet, bu hesabımda bakalım. Şöyle bir. Hemen ücretsiz kutumuzu açalım. Evet, ücretsiz kutu önemli. Tamam. Beleş kutumuzu açtıktan sonra elmasımızı alalım. Hemen mega kutu abi ondan sonra. Bastık ve beş. Vermedi yine ama sağlık olsun, devam ediyoruz. Daha bir sürü hesabımız var. Evet arkadaşlar, bu hesabımızda hemen elmaslarımızı alalım ilk baş. Bakalım ücretsiz var mı? Yok, ücretsiz kutumuz yokmuş. Hemen mega kutu bastık ve altı yazdırdık arkadaşlar. İnanılmaz, efsanevi ver. Seni seviyorum Supercell. Sen efsanevi seversin. Verirsin de. Bastık ve Sukek çıktı arkadaşlar. Sukek çıktı. İnanılmaz. Ne, seni çok seviyorum. Karakter vereceğini inanıyordum. Bunda da verdin. Adamsın Supercell. Diğer hesaba geçelim. Evet, bu hesabımızda da bakalım hemen ücretsiz elmaslarımızı toplayacağız. Şuradan ücretsiz küçük kutularımızı da açalım. Güzel. Hemen mega kutu. Hemen mega kutu ve beş. Tamam, güzel. Arkadaşlar Suke'yi çıkardık yani sonuç olarak. Vermesin bunda da. Diğer hesaba geçelim. Evet, bu hesabımızda da Leon varmış. Arkadaşlar bunlar ne? Elmasları hemen alalım. yirmi elmas. Hemen mega kutu. Bastık ve beş. Ve beş. Yani beş olmadı. Yakışmadı bu Supercell. Darley'i verdi. Tamam, güzel. Şimdi diğer hesaba geçelim.
Evet arkadaşlar, bu hesabımızda da hemen elmasımızı alalım. Hemen mega kutu. Hemen mega kutu ve beş. İnanılmaz. Bir şey çıkmadı. Devam edelim. Bakalım ücretsiz jeton katlayıcı alırız. Şimdi diğer hesaba geçelim. Evet, bu hesabımızda da hemen elmaslarımızı alalım abi. Mega kutumuzdayız. Haydi bakalım. beş. Tamam. Tamam, güzel. Güzel ilerliyoruz bence. Fena değil. Şimdi diğer hesaba geçelim. Evet arkadaşlar, bu hesabımızda da bakalım. Dükkan yenilensin. Hemen elmasımızı alalım. Şuradan aa, jeton katlayıcı severim. Alalım hemen. Dayanamıyorum arkadaşlar jeton katlayıcısı görünce. Hemen mega kutu ve beş. Bunda da olmadı. Tamam, sağlık olsun. Şimdi diğer hesaba geçelim. Evet. Bu hesabımızda da bakalım neler varmış. Aa, şunu alabiliyoruz mu? Alamıyoruz arkadaşlar ya. Altınımız yok. Neyse, aksesuar bulmamız gerekiyor. Şu yirmi elmasımızı alalım. Şurada mega kutu. Hemen bastık beş. Ah be. Vermedi bunda ama. Sağlık olsun, diğer hesaba geçelim. Evet. Bu hesabımızda da hemen elmasımızı alalım. Şurada mega kutumuz var. Hemen mega kutumuzu da açalım. Haydi beş. Ah, yüz yetmiş altı nedir abicim? Büyük kutudan o kadar veriyor ya. İnanılmazsın Supercell. Şimdi diğer hesaba. Evet arkadaşlar, bu hesabımda da hemen elmasımı alalım. Elmas önemli. yüz on yedi tane olmuş. Bayağı iyi. Hemen e- megayı açtık ama hiç ne oldu ya? Ben anlamadım. Bir anda mega açıldı arkadaşlar. Anlamadım ben de. Neyse, beş yazdırdık arkadaşlar. Diğer hesaba geçelim. Evet arkadaşlar, bu hesabımızda da hemen mega kutuyu açıyoruz. Bastık beş. İnanılmaz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Diğer hesaba geçiyoruz. Evet, bu hesabımızda da abone olmuş ismi de arkadaşlar. Abone olun ve videoya like, mük yazmayı unutmayın. Like atmayı ve mük yazmayı unutmayın arkadaşlar. on altı altınımızı aldık, yirmi elmasımızı aldık ve mega kutumuzdayız. Bastık ve beş yazdırdık. İnanılmaz bir şey yaptık arkadaşlar ve beş yazdırdık. Şimdi diğer hesaba geçelim. Evet, yine mega kutularımızı açmaya devam ediyoruz. yirmi elmasımızı alalım. Şuradan bir ücretsizimiz varmış. Açalım o zaman. Ücretsizimizden bir şey çıkmadı ama megamızdan ümitliyiz. Geliyor şimdi ve bastık beş. Allah'ım. İnanılmaz. Vermeyince vermiyor bazen. Şimdi diğer hesaba geçelim.
Evet arkadaşlar, bu hesabımızda da hemen elmasımızı alalım. Mega kutumuzu da açmadan önce ücretsiz kutumuzu açalım. Burada bir şey yok. Tamam. Ama Mega'dan ümitliyiz yine. Devam ediyoruz ve bastık. beş yazdırdık. Hayır. beş yazdırdık. Ama devam ediyoruz arkadaşlar. Kutu açılım videoları sürekli gelecek arkadaşlar. Abone olmayı unutma. Bir başka video videoya diyorum. Bir başka hesaba geçiyoruz. <laughs> Evet. Bugün de yine devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Elmasımızı alalım. Kafamız rahatlasın. Abi yüz elli elmasımız olmuş burada. Hmm, çok kritik. Güzel. Hemen mega kutumuza bastık ve beş yazdırdık. beş yazdırdık arkadaşlar. Ve devam ediyoruz diğer hesaba. Evet, bu hesabımda da arkadaşlar Amber'ı gördüm. Sıfır kupa Amber'ımız varmış. Hemen şuradan mega kutumuzu da açalım. Bastık ve beş yazdık. yüz altmış altın nedir abicim ya? Ayıptır, günahtır ya. yüz altmış altın nedir ya? Neyse, diğer hesaba. Evet, bu hesabımızda da sıfır kupa Leon var. Hemen elmasımızı aldık. Hemen ücretsizimizi de açalım. Bir anda açıldı arkadaşlar. Anlamadım. Mega kutu bastık ve beş. İnanılmaz. beş yazdırdık. Devam ediyoruz diğer hesaba. Evet arkadaşlar, bu hesabımızda da hemen elmasımızı alalım. elli bir elmas olsun. Şurada. Hemen ücretsiz kutumuz da varmış. Onu da bir açalım. Arada kaynamasın. Hemen mega kutu. Bastım. Hemen bastım ve altı yazdırdık arkadaşlar. altı yazdı. altı yazdı. Geliyor. Ne geliyor? Efsanevi gelirse çok güzel olur arkadaşlar. Umarım isteyen herkese efsanevi çıkar. Crow istiyorum. Byron. Byron'u çıkarttık arkadaşlar. Çok güzel oldu be. Byron'u çıkarttık arkadaşlar. Gördünüz. Byron'u çıkarttık. Hemen şunu da Byron'a vereyim ya. Normalde vermiyorum ama Amber'a verecektim. Byron'a verelim. Şimdi hemen diğer hesaba geçelim. Evet, bu hesabımda da bakalım. Hemen elmasımızı alalım. Elmas önemli bizim için. Mega kutuyu açalım. Haydi bakalım arkadaşlar. Biraz önce Byron'u çıkarttık. Sukek ve Byron'u çıkarttık bu videoda. Haydi ve beş. Tamam, okey. Bence güzel gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi diğer hesabımıza geçelim. Evet. Bunda Crow var. Sıfır kupa Crow'umuz varmış bunda da. Hemen şöyle bir ücretsiz mega kutumuzu açtık ve beş yazdırdık. Güzel, güzel gidiyoruz. Devam. Şimdi diğer hesaba.
Evet, bu hesabımızda da hemen elmasımızı alalım başlangıçta hemen. Squeak'i gördük hemen. Mega kutu bastık ve beş yazdırdık. Güzel. Güzel gidiyoruz arkadaşlar bence. Şimdi diğer hesaba doğru geçelim. Evet, bu hesabımızda da sıfır kupa Shelly adlı hesabımızda hemen elmasımızı alalım. Mega kutu bastık. Geliyor mu? beş. Gelmedi. Tamam, güzel. Güzel, diğer hesaba geçelim şimdi. Evet, bu hesabımızda da hemen elmasımızı alalım. Elmasımız önemli. Mega kutudayız. Mega kutuya bastık ve beş yazdırdık. İnanılmaz. beş yazdırdık. Gelmedi. Şimdi diğer hesaba. Evet, bu hesabımızda Sandy var. sekiz kupa Sandy'miz varmış. Hemen elmasımızı aldık. Şuradan jeton katlayıcımızı alalım. Severiz. Mega kutu. Hemen açalım abi. Hemen beş yazdı. Gördünüz arkadaşlar. Hemen. Şimdi diğer hesaba doğru yavaştan geçelim yani. Geçemedik. Şimdi geçelim. Bilmem kaçıncı mega kutudayız arkadaşlar. Hemen şöyle bir bakalım. Şunu alalım. Hemen megamızı açalım. Haydi bir altı yok mu? altı yok. altı yokmuş. yediyi istemiyoruz. Bak arkadaşlar, altı istiyoruz. Şimdi diğer hesaba geçelim. Evet arkadaşlar, son dört hesabımızdayız bu arada. Elmasımızı alalım. Hemen mega kutumuzu açmadan önce jeton katlayıcımızı alalım. Şimdi mega kutudayız. Haydi bakalım. Ve beş. yüz kırk dokuz altın ne abi? Çok az altın veriyor. İnanılmazsın ama diğer hesaba. Evet, bu hesabımızda da elmasımızı alalım yine. Hemen mega kutuya geçelim. Evet, mega kutuya geçiyoruz. Bastım ve beş. İnanılmaz. Devam edelim şimdi diğer hesaba. Evet, bu hesabımızda da hemen hemen mega kutumuzu açalım. Hemen mega kutumuzu açtık ve beş yazdı. Son kaç ku-, iki tane hesap kaldı sanırım arkadaşlar. Diğer hesaba geçelim. Evet arkadaşlar, bu hesabımızda da hemen açacağız bakalım. Dükkan yenilenmesini bekliyoruz arkadaşlar. Oo, elmasımız var. Mega kutumuz var. Daha ne olsun abi. Bir de mega kutudan Sprout vermen yok mu? Yok. Yokmuş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar son hesabımıza doğru geçiş yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, bu hesabımızda beş tane karakterimiz var. Bence karakter çıkacak arkadaşlar. Yani bunda karakter çıkmazsa bir şey diyemiyorum. Şu elmasımızı alıyorum arkadaşlar. Hemen. Şurada bir ücretsizimiz varmış. Ender çıksın bari. Ver Ender'i. Abi Ender'i niye vermiyorsun ya? Şöyle hemen mega kutuya bastık. beş. Arkadaşlar üç yüz altın yazdı. Çıkmadı. Tamam. Arkadaşlar iki tane karakter çıkarttık. Squeak'le Byron'u çıkarttık. Videoyu izlediysen like atmayı ve kanala abone değilsen abone olmayı unutma. Yorumlara mük yazmayı unutma. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.